Evet, herkese merhabalar. Bugünkü konumuzun adı suçluluk duygusu. Suçluluk bizim sosyal duygusal yaşamımızda çocukluktan beri getirdiğimiz pişmanlıklarımız, kazayla bilerek ya da bilmeyerek yaşadığımız, yaşattıklarımız, negatif duygularımızın toplamı, yani kendi üzerimizde hissettiğimiz bir duygu. Yalnız bu duygu sadece bir tane değil. Bunun içerisinde eyleme dönük olduğu için birine karşı hissettiğimiz bu duyguların içerisinde kronik suçlama davranışı da mevcut. Biz aslında kronik suçlama davranışını anlatacağız. Yalnız biraz suçluluk kavramını açmak istiyorum. Suçluluk kişinin vicdani hürriyetinde hissettiği, kendini rahat hissetmesine engel olan eylem, davranış, pişmanlık, sözlü sözsüz, bilerek bilmeyerek yaptığı ve düşündüğü tüm fikirleri ve eylemleridir. Peki, sosyal duygusal alanı bu kadar etkileyen suçluluk duygusunun sosyal hayatımıza etkisi nasıl oluyor? Bir bakalım. Evet, suçluluk duygusu genellikle kendi ahlaki düzeyimizde, bizimle aynı doğru orantıda yetiştirilme tarzımız ve ahlaki kurallarımızla, değer yargılarımızla doğru orantıda iniş çıkış sağlayan bir kavram. İçinde acı var, keder var, ızdırap var, yaşayamadıklarımız var, yaşadıklarımız var. Şimdi bu duyguları bir araya getirdiğimizde bunu bir eyleme dökeriz ve birilerini suçlarız. Şimdi bu suçlama davranışının içerisinde yaşadıklarımızı suçlama, yaşatılmayanları suçlama, birinin mutluluğundan dolayı kendimizi suçlu hissedip kendimizi suçlama ve başkasına tam olarak yardımcı olamadığımız için yine kendimizi suçlama gibi çeşitleri var. Bu çeşitlerin içerisinden e, karşı tarafa sürekli kronik olarak, sürekli olarak suçlama davranışını konuşacağız. Kronik suçlamaya geçelim. Şimdi kronik suçlamada size suçlamayı yapan kişi genellikle manipüle taktiğini kullanarak karşı tarafı e, sürekli aynı konu veya birden fazla konu çeşitliliğiyle kendi çıkarları, kendi e, duyguları, kendi hedefleri, kendi stratejileri adına bir şekilde suçlar. Bu bazen fiziksel, bazen düşünce olarak, bazen yaptığı eylemleri bile stratejik bir şekilde planlayarak suçlar. Biz buna manipüle tekniği diyoruz. Suçlamada kullanılan kronik suçlamada en yüksek manipüle tekniği kullanılır. Önce kişi sizin dengenizi bozar. Öyle bir bozar ki alma verme dengesinde önce çok fazla sevgi alırsınız, çok fazla ilgi alırsınız veya çok fazla ilgi alırsınız. Sonra karşılığında bunun bir anda çekilmesi veya sana bunu verdim ama ah burada eksik mi yaptın gibi dengenizi alt üst edecek, beklentilerinizi darmaduman edecek bir sistemle karşılaşırsınız. Bu dengesizliğin sonucunda öfkelenirsiniz. Öfkeniz, öfke çok insani bir duygudur ve siz dışarı vurduğunda sizi kontrolsüzlükle, eylemlerinizi kontrol edememekle, çok sinir yapınızın çok yüksek olduğuyla bir anda suçlamaya başlarlar. Siz bu suçluluktan kurtarmak için sınırlar çizmeye başladığınızda ne kadar tabuları yüksek, ne kadar ön yargıları olan bir varlıkmışsınız gibi sizi bir anda ötekileştirmeye başlarlar. Bu sırada kendinizi sorgulamaya başlarsınız. Karşı tarafın size yüklediği Suçluluk hissini artık üzerinize almış ve kendinizi çek etmeye başlamışsınızdır. Nerede hata yaptım? Yoksa haklı mı? Haklı olsa bile ben kötü bir insansam bile bunu kabul ediyorum çünkü bununla yaşamak istemiyorum. Delirmek üzereyim gibi kendinize sürekli negatif dönütler vererek kendinizi suçlarsınız. Size burada bu duyguyu yaşatan karşı tarafın, yani karşıdaki kişinin aşağılık kompleksidir ve sizin üzerinizde üstünlük kurarak kendi egosunu tatmin etmeye çalışır. Evet, bir kişinin üstünlük ve haklılık ihtiyacını ne olursa olsun sadece kendisi, hayatında kendi yetenekleri, arzuları ve seçimleriyle, kendi becerileriyle kendi kendine sağlaması gereken bir durumdur. Eğer bir kişi haklılığını, üstünlüğünü veya hayattan alacağı zevki ve motivasyonu sizin üzerinizden sağlamaya çalışıyorsa önce manipüle tekniğiyle sizi suçlar. Daha sonra haklı olduğunu iddia ederek bakın gördünüz mü ya da bak gördün mü ile aslında diğer sosyal ve duygusal hayatında başaramadığı kendi eksikliğini, bu gerek ekonomik, gerek kültürel, gerek aşağılık kompleksi, gerek ego fark etmeksizin hepsini sizin üzerinizde kurar. Yani bu bir sağlıklı davranış biçimi değildir. Bunun adına kronik suçlama davranışı diyoruz. Kronik suçlama davranışını en çok narsist partnerlerde görürüz veya manipülasyonu yüksek olan, aşağılık kompleksi yüksek bireylerde görür, görürüz. Evet, son olarak eğer çevrenizde size karşı sizi sürekli suçlu olarak hissettiren bir birey varsa, bireyler varsa, bir topluluk varsa, patronunuz, eşiniz, partneriniz, sevgiliniz, arkadaşınız, anneniz, babanız fark etmeksizin her kim var ise hayatınızdaki değeri, güzel günleri size ne kadar yaşatmış olursa olsun sonuç olarak sizin üzerinizde böyle bir hakkı yoktur. Size bu şekilde davranan bireylerin bunu neden yaptığını önce anlayıp daha sonra kendinizde suç bulmamak için sizi terapiye bekliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.